Söz İstanbul'da programıyla karşınızdayız. Değerli izleyenler, bugün programımızda beslenme bozukluklarını konuşacağız. Obezite, anoreksiya, bulimia hastalıklarını ve bu hastalıkların tedavi yöntemlerini konuşacağız. Konuğumuz Başkent Üniversitesi Hastanesi'nden beslenme uzmanı diyetisyen Bedriye Güler. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Efendim, beslenme bozuklukları dediğimizde aklımıza ilk gelen sağlık sorunlarının başında obezite geliyor. Obezite nedir? Önce bununla başlayalım ve bunu tanımladıktan sonra tabii ki tedavi yöntemleri hakkında da sizden yanıt alacağım. Öncesinde obezite nedir?
Evet, obezite çağımızın en büyük sorunlarından biri haline geldi. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki yağ miktarının vücudumuzda aşırı derecede birikmesi sonucunda oluşan bir hastalıktır obezite bizim için. Tanı kriterlerine gelirsek eğer ki obezitenin, tabii ki öncelikle beden kütle indeksinin hesaplanması en basit yol. E, şöyle hesaplayabiliriz onu da. E, bir altmış boyundaki yetmiş kilogram ağırlığındaki bir birey boyunu bir nokta altı şeklinde çarpacak, karesini alacak ve yetmiş kilograma bölecek. Beden kütlesi bu şekilde hesaplanıyor. Sonucunda eğer ki yirmi beş üzeri çıkıyorsa fazla kiloluyuz demektir. otuzun üzerindeyse eğer ki obezite işareti olduğunu gösterir bize. Veya beden e, bel çevresinin hesaplanması yapılabilir. Bu da nasıl olacak? E, göbek deliğimizden iki parmak kadar yukarısını ölçüyoruz. Kadınlarda seksen sekiz santimetre üzeri ise obezite işareti, erkeklerde yüz santimetre üzeri ise obezite işareti olarak gözlemleniyor bizim için. Ee, obezite
Ve yine çocuklardan devam edersek e, obezitenin önünü açan e, faktörlerden biri de e, şekerlemeler tabii. E, Bunların tüketimiyle ilgili ne söyleyeceksiniz?
Evet, tamamen kısıtlamak yanlış olacaktır çocuklarda. Çünkü çocuklar illaki tabii ki gofret de yemek isteyecekler, çikolata da yemek isteyecekler ama ailenin bilinçli alışveriş yapması çok önemli burada. Ee, sağlığa hiçbir yararı olmayan e, gıdaları almaktansa tabii ki çocuğa sütlü bir çikolata alınabilir veya işte fındıklı bademli çikolatalardan alınabilir. Zaten çikolatanın pek çok yararlı etkisi var. Bunda e, her zaman konuşuyoruz. Ama nedir? Çok fazla doymuş yağ içeren bisküviler, işte çok fazla mısır glikoz şurubu içeren bisküviler kullanmalarını tavsiye etmiyoruz tabii ki.
Hı hı. E, obezitenin nedenlerine baktığımızda genetik olduğunu söylediniz, beslenme alışkanlıklarına e, dayandığını da e, söylediniz. Peki e, risk faktörü içinde olan belirli hastalık e, taşıyan kişiler, belirli rahatsızlıkları olan kişilerde e, risk faktörleri içinde yer alıyor mu?
E, tabii ki e, obezite aslında pek çok hastalığa da e, zemin hazırlamış oluyor. Neler bunlar? Tabii ki bel bölgesi kalın olduğu için kalp damar rahatsızlıklarına sebebiyet verebiliyor. Hipertansiyon görülebiliyor. Tip iki diyabet görülebiliyor. Solunum yolu tabii ki yine rahatsızlıkları görülebiliyor. Bunlar uyku apnesi olabilir. Onun haricinde kanserin bazı türleri obeziteyle çok e, ilişkili durumda. Özellikle erkeklerde kolon kanseri, prostat kanseri görülebilen nedenlerden. Kadınlarda da meme kanseri, yine yumurtalık kanseri gibi kanserler obeziteyle çok ilişkili birbiriyle. Yine kas iskelet problemleri görülebiliyor çünkü e, iskelete ağır bir yük bindirmiş oluyoruz kilo ile birlikte. Bu da eklem yırtılmalarına, bazen ağrılara, şişliklere kadar sebebiyet verebiliyor.
Peki bu tür rahatsızlıklar yaşayanlar, işte diyabet hastaları, karaciğer ya da böbrek hastaları, bunlarda obezite görme riski daha mı fazla?
Hı hı. Aslında obeziteden dolayı bu tip hastalıkların görülme riski daha fazla olabiliyor.
Hı hı.
Ee, ama e, nedir işte bir böbrek hastası kortizon kullanıyorsa eğer ki ilaca bağlı da bazen kilo artışı görülebiliyor veya bir diyabet hastası yine ilaca bağlı veya bir tiroid hastası daha az çalışıyorsa tiroidleri kullandığı ilaçlarla beraber birazcık daha metabolizma hızı yavaşlayabiliyor. Yeme davranışı da birazcık daha artıyorsa eğer ki kilo alması kaçınılmaz olacaktır. Bu da ilaca bağlı obezite diyoruz zaten. Bunlardan dolayı doğabiliyor.
O zaman burada ikiye ayırsak iyi olur. Hem sağlıklı bireyler için hem de belirli rahatsızlıkları olan kişiler için nasıl diyetler uygulanmalı obezite ile ilgili bunu soracağım ama öncesinde tedavi yöntemlerinden bahsedelim. Obezite hastalarını nasıl tedavi ediyorsunuz? Nasıl şikayetlerle geliyorlar ve tedavi süreci nasıl işliyor?
Evet, obezite tedavisinde ilk öncelikle istediğiniz e, diyet tedavisi aslına bakarsanız tıbbi beslenme tedavisi diyoruz biz buna. Bireyin yaşam tarzına uygun, boyuna, kilosuna, bulundurduğu, beraberinde getirdiği hastalıklara bağlı olarak bir diyet tedavisi oluşturuyoruz. Bunun uygulamasını bekliyoruz hastadan. Onun yanı sıra tabii ki fiziksel aktiviteyi arttırmayı amaçlıyoruz. Bununla beraber, diyetle beraber yapılması gerektiğini düşünüyoruz ki beraber ilerlesinler, daha iyi ilerlesinler diye. Yine ilaca bağlı bir tedavi, farmakolojik bir tedavi olabilir ve yine cerrahi bir tedavi gerektirebilir. Cerrahi tedavi gerektirmesi için de bireyin tüm bunları yapıp hala kilo veremiyor olması gerekiyor. En az bir yıllık bir süreçte diyet tedavisini uygulayıp başarılı olamıyorsa, beden kütle indeksi otuz beşin üzerindeyse veya otuzun üzerinde olup işte tansiyon, şeker hastalığı gibi belli başlı hastalıkları da beraberinde getiriyorsa cerrahi tedaviye müdahale edilebiliyor. Doktorlar tarafından da karar veriliyor.
Cerrahi müdahalede mideye kelepçe takılma yöntemi mi uygulanıyor? Ee, hani yani bir tek aklıma bu geliyor çünkü şu anda farklı yöntemler de var mı?
Evet, farklı yöntemler var. E, mideye kelepçe takılma yöntemi eski bir yöntem. Pek çok kişi tarafından da bu yöntem biliniyor.
Hı hı.
Onun haricinde tüp mide ameliyatı dediğimiz midenin belli bir bölümün alınması ile geriye ufak bir bölümünün bırakılması şeklinde bir ameliyat söz konusu olabilir. Veya mideye e, endoskopik yolla bir balon e, enjekte ediliyor. Onun da şişirilerek orada mide hacminin küçültülmesi sağlanıyor. Bu da balon yerleştirilme işlemidir. Üç yolla yapılabilmekte.
Ne kadar sürüyor peki? Önce cerrahi müdahale ne kadar sürüyor? Sonrasında tedavi ne kadar sürüyor?
E, cerrahi müdahale öncesinde birazcık daha hastanın kilo vermesini bekliyoruz açıkçası. Ondan sonra hekim karar veriyor ve cerrahi müdahale hemen yapılıyor. Çok uzun süren işlemler değil bunlar. Ama hastanın taburcu olma süresi birazcık daha kendisine bağlı. Tabii ki hastanede geçirdiği bir zaman süre zarfı olacaktır. Bu süre zarfında da beslenmesi hastanın yine çok önemli. Çünkü midenin belli bir bölümü artık iş göremez hale geliyor. Amaç çünkü mide hacmini küçültmek bu tip müdahalelerde. Ne oluyor? Hasta birkaç gün boyunca, ilk üç gün özellikle sıvı, duru, berrak gıdalarla beslenmek zorunda. Nedir bunlar? E, kompostolar olabilir, su, çay olabilir, işte tavuk suyu, et suyu gibi daha berrak sıvılarla beslenecek. Üçüncü günden sonra dördüncü, beşinci günlerde artık birazcık daha sulu çorbalar olabilir, ayran olabilir gibi birazcık daha e, sıvı miktarını arttırabiliriz burada. Bisküvi girebilir işin içerisine, glisini tüketebilir bu tip durumlarda. Birkaç haftadan sonra artık yemekleri püre şeklinde kullanmaya başlayabilir hasta ama mide hacmini tamamen doldurmayacağız tabii ki. Az az sık sık beslenmesi gerekiyor. Protein çok önemli bu tip hastalarda. O yüzden mutlaka sebze yemeklerine et ilave edip bunlar blenderdan geçirilerek tüketmesi gerekiyor ki bir sıkıntı oluşmasın. Yine gazlı yiyecekler, sebzeler ve meyvelerin tüketilmemesi gerekiyor ki bir sıkıntı doğurmasın diye. Daha çok püre şeklinde yoğurt, ayran, yine peynir, yumurta ilave edilebiliyor. Artık üç aydan sonra da normal beslenmeye yavaş yavaş geçebiliyor, katı gıdalar tüketebiliyor.
Diyeti mutlaka uygulamaları gerekiyor değil mi?
Tabii ki.
Diyetin yanlış uygulanması ya da zaman zaman yiyeceklerin fazla alınması durumunda ne gibi sorunlara yol açar?
E, mide hacmi e, öncekine göre çok çok daha küçük oluyor. O yüzden hastalar çok çabuk doygunluk hissine ulaşıyorlar. E, biraz su, evet, canı daha fazlasını istemiyor ve e, birazcık su içse bile biraz rahatsızlık duyma ihtimalleri çok yüksek oluyor.
Yani canı istemiyor daha fazlasını.
O yüzden sıvıyı yemeklerden bir saat önce veya yemek yedikten bir saat sonra kadar tüketmelerini istiyoruz ki o tokluğu sağlasın diye. Ondan sonra da zaten yemeğinden az miktarlarda tüketmesi lazım. E, rahatsızlık vermesin diye.
Ne kadar sürüyor bu tedavi?
E, tedavi üç aya kadar dediğim gibi birazcık daha ciddi e, beslenme tedavisi gerektiriyor.
Hı hı.
İşte sıvı gıdalarla, püreyle beslenmesi gibi. üç aydan sonra da hekimlerin gözetiminde, diyetisyenin gözetiminde ilerliyor. Tabii ki e, normal bireyler kadar yoğun e, miktarlar tüketemiyorlar. Yağlı gıdalar tüketmiyorlar, işte çok şekerli gıdalar tüketmiyorlar gibi. Aslında onları daha zorlu bir süreç bekliyor olabiliyor bazen.
Yaşam boyu bu diyeti uygulamaları gerekiyor.
E, yaşam boyu e, evet bu, bu tarz devam etmeleri gerekiyor olabiliyor.
Hı hı hı. E, sonrasında kilo alma riski var mı bu hastaların? Dikkat etmek lazım.
E, tüp mide ameliyatlarında böyle bir risk olmuyor. Çünkü zaten midenin belli bir bölümü alındığı için geriye gelmeyeceği için böyle bir sıkıntı yaşanmıyor. Ama balon yönteminde bir altı ay kadar balon midede tutuluyor. altı aydan sonra çıkarılıyor. Eğer ki hasta eğer bu beslenme alışkanlığını kazanmadıysa bu dönemde mide tekrar eski haline gelebiliyor tabii ki, yani alıma bağlı olarak.
O zaman diyetin e, uygulanması burada çok önemli.
Gerekli ve şart. Evet.
E, peki daha önce sağlık sorunu yaşayan kişiler, e, işte belirttiğimiz gibi şeker hastaları, böbrek, karaciğer hastaları, onların diyetlerinde herhangi bir farklılık var mı? Hem obezite hem de bu tür hastalıkları olanlarda.
E, tabii ki e, böbrek hastalarının kendine özgü diyetleri var. Çünkü proteinle ilgili bir sıkıntıları olabiliyor, diyalize girebiliyorlar. Yine karaciğer hastalarının da kendine özgü diyetleri var. E, her hasta kendi boyuna, kilosuna göre ve hastalığına göre bir diyet almak zorunda. Örneğin işte bir böbrek hastası kendi kilogramı başına bir protein ihtiyacına sahip. Yine potasyum ve fosfor değerleri çok önemli. Kandaki bu değerlere bakıyoruz biz. Buna göre bazen potasyumdan kısıtlı besinler kullanmak zorunda kalıyorlar. Meyveler ve sebzelerle ilgili veya işte fosfordan düşük süt, yoğurt grubu, balık türevlerini tüketme, tüketmemeleri gerekebiliyor. Karaciğer hastaları da yine karaciğer yağlanması olabilir. O yüzden yağdan kısıtlı diyetlerle besleniyorlar. Kahve, kakao tüketmiyorlar gibi her hastalığın kendi özgü diyetleri mevcut.
Cerrahi müdahale kimlere uygulanabilir, kimlere uygulanamaz? Öyle bir kriter var mı?
Evet. Cerrahi müdahale uygulamak için beden kütle indeksinin otuz beşin üzerinde olması gerekiyor ve dört yıldır bir obezite tedavisiyle uğraşıyor olmak gerekiyor. Obez olmak gerekiyor aslına bakarsanız. Bir yıl boyunca da diyet tedavisiyle beraber sonuç alınamamış olması gerekiyor. Diyet tedavisinin yanında işte bir egzersiz yapılması veya bir ilaç tedavisinin bulundurulması gerekir. Buna rağmen hala kilo verilemiyorsa eğer ki bir cerrahi müdahale karar verilebiliyor.
Ee, yine beslenme sorunları dediğimizde obezitenin ardından e, obezitede kilo artışından bahsettik. Anoreksiya ve bulimia hastalıklarından biraz da bahsedelim.
Evet.
Aşırı kilo kaybı. Ee, özellikle genç kızlarda çok fazla rastlanan hastalıklardan biri bu. Ee, anoreksiya nedir? Bununla başlayalım.
Evet, anoreksiya da günümüzde çok sık görülmeye başlandı. Özellikle gençlik döneminde on iki on sekiz yaşlarda daha çok görülmeye başlıyor. Ee, kadınlarda erkeklere göre daha fazla görülüyor. E, çünkü beden algısı artık oluşmaya başlıyor çocuklarda ergenliğe girmeyle beraber. Ee, ona bağlı biraz da toplumumuzda zayıf olma algısı tabii ki çok fazla şu zamanlarda. Bununla beraber çocuklarda psikolojik olarak kilo almama, kilo almaktan korkma, obez olmaktan korkma gibi yememe davranışı görülmeye başlıyor. Buna bağlı olarak da iştah kayıpları tabii ki görülüyor. Çok uzun süre bir şey yemediği için kilo kaybı da çok hızlı bir şekilde geliyor. Anoreksiya nervoza'da e, bizim gözlemlediğimiz e, bir rahatsızlık bulunmuyor. Yani organik bir rahatsızlığı yok. Tamamen psikolojik bir rahatsızlık olduğunu düşünüyoruz. Yemeğe karşı bir direnç gösteriyor hastalar. Kendini olduğundan her zaman daha fazla kilolu hissediyor. Buna bağlı olarak da yediklerini çıkarma, kusma, işte laksatif kullanma, diüretik ilaçlar kullanarak yediklerini çıkarma gibi eylemlerde bulunuyor hastalar ve aşırı kilo kayıpları söz konusu olabiliyor.
Peki bu, bu kişiler farklı hastalıklara da yakalanabiliyorlar mı sonrasında düzensiz beslenmeden, daha doğrusu hiç beslenmemeden dolayı?
Tabii ki bizim için çok önemli çünkü çok az beslendikleri için, çok düşük kalorili diyetler yaptıkları için belli müddet sonra kas dokularını kaybetmeye başlıyorlar. Bu da e, dokulara ve organlara zarar vermeye başlıyor. İşte kız çocuklarında menstruasyon görülmemeye başlıyor. Adet dönemleri düzensizlikler ortaya çıkmaya başlıyor. Kalp atış hızlarında düşmeler görülmeye başlıyor. Tabii ki kusmaya bağlı olarak reflü, gastrit gibi sorunlar göstermeye başlıyor. Tabii ki psikolojik rahatsızlığı diğer bir boyutu. Ağır depresyon, anksiyete gibi durumlarda görülebiliyor.
Bunun genetik olduğunu söyleyebilir miyiz anoreksiyanın?
Anoreksiya genetik bir durum olduğunu söyleyemeyiz açıkçası. Daha çok kişilerin çevreyle olan, kendileriyle olan bir e, sorunu yemekten e, çekinme olarak söyleyebiliriz. Yemek yemeye karşı bir direnç gösterme durumu oluşuyor.
Peki kişiler kendileri mi başvuruyorlar size yoksa aileler mi getiriyor?
Daha çok anoreksik hastalarda aileler bunu talep ediyor. Çünkü anoreksik hastalar kendisinde bir sorun olduğunu kabul etmezler genelde. Her zaman dediğim gibi kendi kilolarını daha fazla görürler. Aynada baktıklarında daha kiloluymuş gibi hissederler kendilerini ve yardım almak istemezler.
Çok zayıf görünmelerine rağmen.
Çok zayıf görünmelerine rağmen aynen öyle. E, ayrıca bu hastalar yemek pişirmeye çok ilgilidirler. İşte yemek tariflerine çok ilgilidirler. Besinlerin kalorilerini bir uzmandan çok daha iyi bilebilirler, çok fazla araştırırlar. E, o yüzden uyguladıkları diyetler de bununla beraber çok düşük kalorilidir. O yüzden de istemezler pek yardım almayı. O hallerinden memnundurlar ve daha da zayıflamak isterler aslında.
Hı hı. Ve aileler e, başvuruyorlar genellikle.
Tabii ki aileler bu durumdan e, şikayetçi oluyorlar. Çünkü çok aşırı bir kilo kaybı söz konusu oluyor ve psikolojik de pek çok etkisi gözlemlenebiliyor. Aileler e, getiriyorlar daha çok uzmanlara. Bununla beraber anoreksik hastalarda diyet tedavisi uyguluyoruz tabii ki. Yavaş yavaş ilerletiyoruz. Hem psikolojik olarak bir destek almalı hem bir diyetisyenden destek almalılar. Yavaş yavaş tabii ki.
Psikologdan da destek alıyorlar mutlaka.
Mutlaka almaları gerekiyor. Çünkü bu bir yeme davranışı bozukluğu aslına bakarsanız.
Hı hı.
Psikolojiyle çok bağlantılı. Tamamen kişinin ona olan bir ön yargı, besine olan ön yargıyı kırması gerekiyor. E, Karbonhidratlı gıdalardan çok uzak duruyorlar. Daha çok meyve tüketirler, daha sulu gıdalar tüketirler. E, yedikleri zaman pişman olurlar, suçluluk duygusu hissederler ve bunu çıkarmaya çalışırlar. O yüzden kusma davranışı gelişebilir. Veya işte diüretik kullanarak, daha çok tuvalete çıkarak e, bunu sonlandırmak isteyebilirler. Bu tip davranışlardan dolayı da psikolojik olarak da bir yardım almaları gerekiyor.
E, tedavide belirttiniz, diyet uygulanıyor dediniz.
Evet.
Ne kadar sürüyor peki tedaviler? Çünkü şimdi diyet uygulanıyor, sonrasında bu hasta tam tersine obeziteye doğru gider mi? Böyle bir risk de var mı? Çünkü e, beslenme bozukluğu diyoruz.
Hı hı.
Hani ikisi de obezitede, anoreksiyada sonuçta e, aynı başlığın alt grupları.
E, bu nedenle nasıl bir bağlantı kurabiliriz? E, burada bir hassasiyet göstermek gerekiyor mu?
Evet, bu kişiden kişiye değişiklik gösteriyor. Aslında anoreksik hastalarda e, birdenbire obeziteye geçme durumu söz konusu olmuyor. Çünkü dediğim gibi çok az yemek yiyorlar ve çok karşı direnç gösteriyorlar. Bulimik hastalarda bu tip konular daha e, sık gözlenebiliyor. Çünkü bulimik hastalarda tıkanırcasına yeme davranışı dediğimiz bir olay var. Kısa süre içerisinde gizli gizli çok e, aşırı miktarda yeme yeme, yemek yeme davranışı gösteriyorlar. Bu tip hastalarda obeziteye yatkınlık biraz daha fazla olabiliyor. Anoreksik hastalarda da hastanın durumuna göre normal ağırlığa ulaşana kadar belli bir süre geçiyor. Bu da kişiye göre değişebiliyor.
E, bulimia da yine aşırı kilo kaybı değil mi?
Evet. E, bulimiyada durum şöyle, yine yemek yemeye karşı bir direnç var. Kendi kilolarından hiçbir zaman mutlu olmazlar. Hep yine kendilerini daha fazla kilolu hissederler.
Hı hı.
Ama anoreksik hastalar kadar da zayıf değillerdir. Daha çok e, tıkınırcasına yeme davranışı gösterirler. Yemek yemeye çok düşkünlerdir. Ama yediklerini de çıkarma yolunda bir e, davranış sergiliyorlar.
Hı.
Yine onlarda da kusma, işte diüretik kullanma, laksatif kullanma gibi durumlar mevcut.
E, yine aynı tedavi yöntemleri mi uygulanıyor?
Tabii ki bulimiyada da anoreksiya gibi yine aynı psikolojik bir tedavi alınmasıyla beraber bir diyetisyen gözetiminde kilo aldırmaya doğru ilerletiyoruz.
Hı hı. E, ve beslenme bozukluklarından biri de aşırı sağlıklı beslenmek için bir çaba gösterilmesi.
Evet.
E, bu da aslında beslenme bozukluğu olarak e, adlandırılıyor. Bu şekilde tanımlanıyor değil mi?
Evet, e, ortoreksiya dediğimiz bir durum bu da.
Hı hı.
E, aşırı sağlıklı yeme, işte doğal, en e, zararsız şekilde besin yeme durumu. Yiyeceklerden genelde zararlı madde alacağından korkup o tip besinlerden uzaklaşma durumu söz konusu. O yüzden hastalar tek tip beslenmeye yöneliyorlar ve o yüzden de çok fazla bir kilo kaybı söz konusu oluyor. Nedir işte? Çiğ sebze meyve daha çok tüketirler, paketli gıdalar tüketmezler hiçbir şekilde. Genelde vejeteryandır zaten. Çok fazla et tüketmek istemezler, işte hormonlu olduğu düşüncesiyle veya işte katkı maddeli olduğunu düşündüğümüz paketli gıdaların hiçbirini kullanmazlar gibi tamamen bir korku eğilimi var orada da. O da bir yeme davranışı bozukluğudur. Her gittiği yerde en sağlıklısını arayıp bulma çabası, işte bir öğün yaparken diğer öğünde ne yiyeceğini düşünmesi ve bu besinin işte saf, katkısız ve hiçbir zararlı madde içermeyeni bulmaya çalışması gibi tamamen en sağlıklısını bulma yolunda kendini buna adapte etmesi.
Bu kişilerde nasıl bir dış görünüş oluyor?
Bunlarda da çok fazla kilo kaybı olur. Çünkü tek tip besleniyorlar dediğim gibi.
Hı hı.
Vejeteryan oldukları için de sadece sebze meyve tüketiyorlar. Çok fazla süt grubu da tüketmiyorlar. Paketli gıdalar kullanmıyorlar dediğim gibi. Buna süt, yoğurt da dahil paketli olduğu için, katkı maddesi bulunduğunu düşündükleri için çok fazla miktarda sağlıklı olması yönünde psikolojik bir korkuları var.
Nasıl bir diyet uygulanıyor? Çünkü burada e, hem kişinin kendisinin bunu kabul etmesi belirttiğiniz gibi zor.
Hı hı.
E, hem de diyeti uygulaması da zor aslında.
Evet.
E, nasıl yapıyorsunuz? Nasıl bir tedavi yöntemi belirliyorsunuz?
Öncelikle psikolojik bir tedavi alması gerekiyor. Çünkü burada bir korku eğilimi söz konusu sağlıklı gıda üzerine. E, o eğilim aşıldıktan sonra tabii ki diyetine yavaş yavaş eklenmesi gerekiyor. E, meyveler olabilir eğer ki istiyorsa, işte ona birazcık yağlı tohumlar eklenebilir, ceviz, fındık, badem gibi. Yine süt, yoğurt bizim için çok önemli protein kaynakları, aynı zamanda kalsiyum kaynakları. Yine kemiklerde ve eklemlerde rahatsızlıklara sebebiyet verebiliyor tek tip beslenmelerde bunları kullanmazsak. Onlar eklenebilir. Yumurta eklenmesi yine çok önemli. Protein kaynaklarından eksik kalıyorlar çünkü. Bunları da ekleyerek diyetine yavaş yavaş ilerliyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, e, sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün beslenme bozukluklarını konuştuk. Bu çerçevede obezite, obezite, anoreksiya, bulimia ve ortoreksiya hastalıklarını konuştuk. Bu hastalıkların ne olduğunu ve nasıl tedavi edildiğini konuştuk. Konuğumuz Başkent Üniversitesi Hastanesi beslenme uzmanı diyetisyen Bedriye Güler'di. Bir başka programda yeni bir konu ve konukla tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.